Söyleyeceklerim bu taşları atan soysuz oğlu soysuz, namussuz oğlu namussuzlara değil arkadaşlar. Onların babaları da dedeleri de bu millete, bu devlete düşmandı. Bunlardan düşecek olan tohumlar da bu millete, bu devlete düşman olacak. Söyleyeceklerim sadece adaletsizlik olduğunu düşünerek DEM'e oy veren, şiddete karşı Türk ve Kürt halkının bir arada kardeşçe yaşayabileceğine inanan insanlara yapmayın kardeşim. Bunların gazına gelmeyin kardeşim. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda devletin bütün acziyetine rağmen, örgütün bütün güç ve kudretine rağmen, devletin Lice'ye, Şırnak'a, Hakkari'ye, Kulp'a iki gün, üç gün giremediği dönemlerde bile yapamadınız. Devletin bugünkü kudretli haliyle birilerinin tezgahına oyuna gelip Türkiye'de bir şeyleri yapabileceğinize inanıyor musunuz arkadaşlar? Yapmayın kardeşlerim. Allah'ınız aşkına yapmayın. Bakın, evinizden olursunuz, ocağınızdan olursunuz, namusunuzdan olursunuz, hayatınızdan olursunuz arkadaşlar. Bu millet size bu fırsatı vermez. Lafım birlikte kardeşçe yaşama taraftarı olan, kendisine haksızlık yapıldığını iddia eden demli kardeşlerimize yapmayın.